Her insanı olduğundan farklı kılan materyaller vardır. Kimisi için bu bir kalem, kimisi için bir fırça, kimisi içinse bir notadır. Kimi neyin ne zaman değiştireceği kimse tarafından öngörülemez. Sen onu bulamazsın, o sana gelir. Gözüne parlar ve buldum dersin.
I'm Superman. I'm Superman.
V F Ş L'nin ve Scarlet'ın Not Defteri'nin yedinci haftasından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Geçen hafta bayram sebebiyle ufak bir ara vermiştik. Karma bir bölümle karşınızdaydık ama bu ara boyunca da tabii ki sular durulmadı ve bir sürü olay yaşandı. O zaman vakit kaybetmeden önce geçmiş bayramımızı kutlayalım. Sonrasında altıncı haftada neler yaşanmış hızlı bir şekilde ona bakalım. Twitter masasından analiz masasına taş çıkartacak bir tahmin beşlisi geliyor. Sen kahin misin be çocuk? Dünya tarihini değiştiren bazı dönüm noktaları vardır. Bu dönüm noktalarından itibaren dünya asla eskisi gibi olmaz ve boyut değiştirir. Dünyaya çarpan göktaşı, tekerleğin icadı, bilimin gelişmesi, matbaanın yaygınlaşması, Tesla, Einstein ve niceleri ama aralarında en büyüğü Aurora galibiyeti. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ve buna tabii ki onlar da şaşırdı. Bu gömleğin altında etten fazlası var. Bu gömleğin altında bir tahmin var ve tahminlere kurşun işlemez. Ya siz de tam mangallık havada adamı sunucu masasına oturtursanız olacağı da bu işte.
Çok iyi bir kanat bu, çok iyi.
Demacia'da papyonlar yeniden dağıtılıyor.
Benim Demacia gömleğimi çalmış, üstüne gitmiş, papyon takmış ve bize buradan soru soracak.
Tipe bak. Hayır, o papyon da yani hiç olmuş mu ona ya?
Ama konsepti güzel vermiş. Hani bakın ben burada soruları ben sorarım diye bağırıyor papyon.
Bir şey diyeceğim. Bellissimo. Çok güzel.
Dora kendi sorusunu doğru bildi.
Evet, mekanıma hoş geldiniz bu arada.
Biz, biz yabancısıyız o yüzden.
Ne demek? <laughs>
Dora sen beş doğruyla bu sekansın kazananı oldun.
Ne kazandım?
Ceketi geri vereceğim. <laughs>
<laughs>
Yeter.
Ya Viego ile bu kadar uğraşma, sana da tacı takar dedik Kaan Kural, Kaan Nation.
Analizine gidelim. Maç sonu ekranlarımız hazırsa şöyle bir hasarlara bakalım. kırk dakikalık bir karşılaşma izledik ama
Stilnamp alt koridor savaşında bir arkadaşına bakıp çıktı.
Sıçradan sonra çipi atabilecek mi?
Birikiyor, birikiyor.
Hayır. İlk kan burada Kalista'ya gitti. Yalnız çifte ışından geliyor buraya. Daha doğrusu bir ışından bir ormancı.
<laughs> LeBlanc'ı gördün mü?
İçeri girdiği gibi.
Işınlandan sonra abi ben direkt buradan uzayayım dedi.
Yeşilçam'ı aratmayacak zengin fabrikatör kızı Regarnur'la fakir ama gururlu Second Best'in işte o diyaloğu.
Fakir ama gururlu bir second best vardı.
Evet.
Sana bir soru sormuştu.
Ben de hiç elimin tersiyle itmiştim.
Aynen.
Ben zengin fabrikatör kızı.
Ee, LeBlanc'ın eşyalarından bahsetmiştik.
Evet.
Sen de o eşyayı küçümsemiştin.
Şimdi sen koltuğunda bana doğru dönüyorsun değil mi bir yandan?
Evet.
Evet Kaan Kural.
O senin iki, iki yüklü e, küçümsediğin eşya var ya.
Hor gördüm garibi. Şimdi gelse ne tek atar bana değil mi? Çok haklısın.
Zaman yolculuğuyla altıncı haftada neler yaşanmış, neler olmuş hızlı bir şekilde göz attık. O zaman sıra geldi geçtiğimiz hafta yedinci haftada yaşananlara. Hiç vakit kaybetmeden bakalım neler yaşanmış, kim kime ne demiş, iyi oyunlar, fail'lar hepsi sizlerle. Galacticos bu hafta ikide iki yapmayı başardı ve işte bu galibiyetleri böyle kutladı. Alpern durmak bilmeyen tahminlerine devam etti. Durduramıyoruz adamı. Her başarılı support'un arkasında bir armut vardır. beş bin iki yüz seksen dördüncü paralel evrendeki Dark Passage admini zamanı büküp erkenden bir tweet attı. Günümüz paralel evrenindeki Wildcats admini ise bükülen zamanı aynalama tekniğiyle yeniden rayına oturttu. İşte şimdi de en sevdiğiniz bölüme geldik. Bir hafta aradan sonra çok özlediniz biliyoruz. İnanın ki biz de çok özledik. Bu bölüm öyle bir bölümdür ki depresyondaki kişiler düştükleri boşluktan kurtulur. İzleyenler hayattaki bütün sorunlarını unutur, sinirler mayışır. En iyisi daha fazla boş yapmayalım. Boş bir iki sizlerle.
Yalnız bunu da koysak mı koymasak mı bilemedik. Bayağı büyük bir boş geliyor arkadaşlar. Kaçın.
Bugün analiz masasında ne yapacağız Eren?
Bugün analiz masasında ne yapacağız? Niye bu bir şey mi yapacaktık?
Yani-
<laughs> Hayır, sadece yanıtını merak ettim.
Ben, ben de ekstra bir şeyim var diye.
Yok, ekstra hiçbir şey yok.
Ya bugün, bugün, Bugün bir şeyimiz yok böyle.
Analiz yapacağız.
O yüzden analiz masasını aslında günün geri kalanında e, yapmıyoruz. E, sadece maçları izleyeceksiniz. Caster'lar maçları sunacak ve biz e, açılışı yaptıktan sonra gideceğiz. Evlerimize dağılacağız. Tabii ki böyle bir şey yok. Beni böyle dinlediğiniz için de özür dilerim.
Yalnız Hetsen'in yaptığı bu boş da böyle geceleyin sumaklı, isotlu, soğanlı lahmacun gömmek gibi bir şey. Hazmı zor, hissiyatı kötü.
Bir senedir falan Beşiktaş banlıydı Halper'in tahmen Halper'in tahminlerinde.
Evet, bu-
Bugün inandı onlara.
Şimdi bunun sebebini öğrenmek için hemen kendisine bağlanıyoruz. Alo Halper. Tamam, yok öyle bir şey yok bu arada.
Merhaba Eren.
Yani şaka şakaydı. Devam edelim.
Ben konuşuyorum, kameraya beni niye vermiyorlar bilmiyorum, şu anda.
Bilmiyorum. Seni, seni o şakadan sonra
Teşekkür ederim.
Aynen.
bıraktılar bence seni.
Benle de-
Bütün akışı bozdun, yayını sabote ettin ya.
Benle Fibro'nun arasında da oluşmaya...
Evet, ben geldim.
Oo, gerçekten vay canına, tebrik ediyoruz rejiyi haber bile vermeden aralı getirdikleri için.
Ya işte bak böyle şeyler katıyorum ben yayına.
Müthişsin.
Analiz masası gizlice esir tuttuğu oyunculara zor kullanarak polemik yarattırmak istiyordu ve yine başarılı oldular.
Hem bugün siz hem Fibro'nun yakaladığı biraz daha bir adım kaldı çünkü. Bir maç kaldı arada.
Ama Ferhat kimseyi kırmak istemiyor yine de tabii.
Ya biraz sert olun ya, böyle şey mi olur ya?
Evet, liderlik tablosunun
Sallayayım mı?
<laughs> Evet.
Bence Sup çıkamayacak.
Oo, tamam, Tamam, almamız gerekeni aldık.
İşte tamam, bu kadar. Tamam,
Bence kimler e, daha yüksek şansa sahip o alt taraftakiler?
Abi ben ya Aurora'nın zaten bitti şansı. Muhtemelen bence e, Fenerbahçe'de giremeyecek. Çünkü çok zor bir fikstürleri var ve kaybetme lüksleri yok çok fazla. Onun dışında ne olacağını ben de bilmiyorum. Muhtemelen siz de bilmiyorsunuz. <laughs> Çünkü çok karışık yani. Allah'tan yukarı attık kendimizi.
Evet, evet.
Abi buna hayatta cevap vermem.
<laughs> Akıllı oyuncu bak, hemen gelecek tepki.
Ama herkes kalabilir yani, öyle söyleyeyim.
gelebilecek cevapları biliyor.
Herkes kalabilir, herkes girebilir. Çok belli değil yani.
Ferhat'a sorduk dün senin, kim playoff'un dışında kalır diye ve Supermassive dışında kalır dedi. Supermassive bugün Galatasaray'ı yendi. Sence, kim playoff'un dışında kalır?
Sence kim kalır?
Ee, bilemiyorum ya.
Ama kaçma ama şimdi kaçma.
İsim ver. İsim ver.
Ben de...
Hedef tahtası koy.
Peki, Peki tam tersini soralım.
Şaka yapıyoruz Şey yapma.
Kim sizle birlikte girer o zaman? Oradan belki.
Abi.
Oradan belki. Tamam, bak belki.
Yok ya maalesef.
Ya üstüne gitmeyin senin.
Şu an aklıma gelmiyor.
Teşekkürler.
Reji kızıyor.
Galacticos'un Satürn gezegeninde konumlandırdığı Master Sensei'yi Keşiş Nova yine analiz masasında.
Neler hissediyorsun, onunla başlayalım mı?
Evet, gerçekten boşlukta hissediyormuş kendini.
Ee, Senin sesin bize gelmiyor.
Oh.
Ha, geliyor, şu an geliyor.
Şu an geliyor mu?
Ha, tamam, Evet.
Evet.
Tamamdır. Öncelikle e, merhabalar. Bu maç e, saçlarım döküldü. Ben geldiğimde e, at kuyruğum vardı.
Valla Hetse biraz daha matematik hesabına devam etseydi Pisagor herhalde hipotenüs falan kıskanmaya başlayacaktı.
Rakamlar da bunu gösteriyor. Yani e, Mojito iki katından fazla...
Sondan dört maça çıktı değil mi?
Evet, evet, yani Mojito'nun çıktığı maç sayısı ise on iki.
Evet. on iki.
E, çarpı üç yapsak aynı e, şeyde gidiyor olsa yirmi bir, e, on beş, yirmi yapar. Yani çok daha aktif olduğunu gösteriyor aslında ilk on. Yanlış mı? Şey
üç ile çarparak onu yirmi bulduğun için tebrik ediyorum.
yirmi bir dedim.
yirmi bir dedi adam.
yirmi, yirmi, otuz, ha, tamam, yirmi bir, on beş, otuz.
Sol asistan
Çok, çok da mühim değil. Neyse. Çok daha aktif.
Yanlış. Neyse. Eren'in matematik bilgilerine şey yapmayalım.
Şey, tamam, Evet.
Abi ben eşit ağırlıkçıyım.
Sözelci adam, üstüne gitmeyelim.
Ben bak ben
Sözelci
Eşit matematik var.
üniversite hayatımda sadece kanun maddesi olarak gördüm şeyi yani.
Sen sözelcisin abi.
Bir de sayfa numaraları o kadar.
Ya Johnny şimdi Hetse'ye de çok yüklenmemek lazım. O matematik hesabını yaparken bir yandan da pi'nin virgülden sonra kırk yedinci basamağını falan bulmaya çalışıyordu.
Ama keşke üç ile onu da çarpıp yirmi bulmasa ve sonra eşit ağırlıkçıyım ben abi demese. O da ayrı bir mesele. Lütfen e, Scarlet'in not defterinde bunu e, ele alabilir miyiz?
Ya Bilkan, şu Aurora'ya verdiğimiz hani çalışmayan galibiyet kürü vardı ya, onu değiştirsek saç dökülmesine karşı bir şey mi dönüştürsek, ne yapsak?
Yeni saçı hakkında ne düşünüyorsun Caps'in? Yani saçı hakkında dememek lazım da yeni tarzı demek daha doğru olur.
Ya olmamış ya, bilmiyorum. Yani bilmiyorum, bir duruyor.
Ya, benim bu arada en çok hoşuma giden e, fotoğrafı böyle distort etmişler.
Aha.
E, kafa yapısını gördün mü onu bilmiyorum. Bir Tyler One fotoğrafına çevirmiş.
<laughs> Öyle mi yapmışlar?
İnanılmaz. <laughs> En çok hoşuma giden o oldu ama e, yok ya ben de.
Evet. Ama şey çok iyi. Yani bunu hiç umursamayıp tamamen kabullenmesi, e, tamamen benimsemesi inanılmaz güzel bir durum. Caps o yüzden.
Ya tabii yıllarca Johnny maçlarını anlattı Caps'in.
Takdir Evet.
Ve kelliyle barışık olan e, benim tanıdığım en önemli isimlerden bir tanesi Johnny.
Evet.
Çünkü başka şansı da yok. Yani barışık olmasında ne yapsın?
Jace de bizden sürüyor tabii ki. Saça kürü, e, win kürü şeysine.
Savaş Akademisi Jace'miş. Evet.
Öyle mi?
Yani saçların bu kadar garip olmasında başka bir açıklaması olamazdı.
Savaş Akademisi'nde olduğu için mi saçları garip diyorsun?
Evet, Savaş Akademisi e, kostümlerin çoğunluğunun böyle e, güzel şey saçları var.
Hmm.
Ezreal'ın mesela Lepiska gibi saçları var. Bu e, Debonair'da.
Evet.
Türkçesi ne acaba? Gönül çelen.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ya Rejinin vesikalık verme huyu benim çok hoşuma gidiyor ya. Çok teşekkürler <laughs> Reji.
Söylentilere göre Johnny'nin sana özel mağazasına iki tane kostüm gelmiş. Bana altı geldi. Hedef saptırmayın lütfen.
Toplamda yedi şampiyon oynayan adam da
Var. Geçen, geçen gün hesapladık harbiden. yedi sekiz de olabilir.
yediydi ya. Yok, Ha Kor...
Sonra Corki'yi unuttuk ama.
Doğru, arada bir Corki de oynuyor.
Evet, evet, sekiz, Bu arada
sekiz, sekiz, sekiz şampiyon.
Abi, sana özel mağaza geldi.
Bütün rollerde sekiz. Yanlış anlaşılmasın.
Toplam ha.
<laughs>
Aynen aynen tabii tabii. Sana özel mağaza geldi adama, o kadar kolay ki sana özel mağaza oluşturmak. Bir tane T F kostümü koy, bir tane Malphite, bir
Corki koy.
Hala olmayan Twisted Fate kostümü mü varmış Scarlet'ta?
tane Fiora koy. Ee, belki vardır, bilmiyorum.
Ben bir şampiyonu bu kadar oynuyor olsam bütün kostümleri olurdu herhalde.
Yani işte yani bilmiyorum o kadarını.
Yalnız draft olsa hakikaten yerlerinde duramayacaklar. Şu videoyu beğenin de bir sayımızı bilelim.
Analistlerimiz Aurora'nın draftını beğendi. Bakalım onlar ikinci galibiyetini bugün yakalayabilecek mi? Haftanın son karşılaşması için sizdeyiz Regarnur.
Draft değil, seçim yasaklamadır o. Draft olsa yerinde duramazsın sevgili Dora. Ne düşünüyorsun seçim yasaklama hakkında?
Çok doğru. Tebrik ediyorum. Seçim yasaklama ekranı.
Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar sonuçta reklamın iyisi kötüsü olmaz. Şuradan ve şuradan beni takipleyebilirsiniz.
D P çıkar.
D P çıkar. Yani sen son şampiyon çıkamaz mı diyorsun?
Evet.
Yo!
<laughs>
Yani Five Ronnie'nin Miracle Run'ına inanmıyor musun?
İstediğin kadar linçle. Hazır mı?
Yo!
İstediğin kadar linçle.
Sevgili izleyiciler duydunuz. Taraftarı olduğunuz takıma neler dedi Scarlet.
Herkesi bekliyorum. Yayınıma da bekliyorum, Twitter'a da bekliyorum.
<laughs> Hemen Twitch kanalında ver.
Gelin konuşalım, muhabbet edelim.
Hadi ver, tamam verdim bunu sana.
<laughs> Twitch T V slash Scarlet alt lol. Go.
Scar ne?
Scarlet alt lol.
Alt tire lol. Ben başka bir şey zannettim. Ya burada Wildcats maçı bitiriyor ama boş ver, olur böyle şeyler.
Yok hayır.
Ve analiz masasının tahmin durumları ise şu şekildeydi.
Ellerini ovuşturuyor, bir şeyler oluyor.
Tahmin yarışmasında kimler ellerini ovuşturuyor bakalım. Halpern bir atak
Abi gene
Alper bugün şov yaptı ya.
yaparak alfabetik olarak geçti beni.
gene düştük aşağıya. Gene gerçi ben liderle aramdaki hiçbir şey açılmadı değil mi benim?
Çok da düşmedin ya. Aynen üç, topu topu
Evet evet.
Yine üç kaldı.
üç puan ya.
Ben, ben çok kaybettim.
Ama senin bir alt sırayla
Ben, ben çok kaybettim bu hafta.
Şimdi bir de bütün takımların puanları birbirine yakın. Önümüzdeki haftalardaki maçlarda böyle sürpriz yakalamak bayağı kolay olacak.
Evet, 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 evet.
Asıl orada işler belli olacak.
Ben haftaya ben e, dokuzuncu
LoLespor ne yapmış peki?
Aa bu arada evet, teşekkürler sevgili izleyicilerimiz.
<laughs>
Kendilerini feda ederek Euphony'den bile kötü olmuşlar.
Sen Johnny yazmıştı değil mi? Johnny birinci yazmıştı.
Johnny LoLespor'u birinciliğe koymuşlar. Ya ne oldu popülist Johnny?
Ya abi ama gerçekten inanılmaz bir adam Johnny.
<laughs>
Orada gidip gidip ya şu
Johnny'yi yedirmem.
Bütün analiz masasını
abi la,
Johnny'yi yedirmem.
dibe, LoLespor'u bire yazdı, tam tersi.
Beni ikinci sıraya yazdı Johnny.
aman like alalım, aman R T F takipçi, aman LoLespor'da canım LoLespor. İşte bunlara prim vermeyin.
Akşam yemeği üzerine şöyle sağlam bir tatlı gömermişçesine, boş bir ikinin üzerine de güzel bir iyi oyunlar festivali gitmez miydi? Bence giderdi. Yani dışarıdan sevimli bir fare gibi görünebilir ama maskesini çıkardığında altında Focus'un Twitch'ini görüyorsunuz.
Devam ediyorlar. Lexus üzerine kullanılan bir ulti var. Erdemir'den arka tarafı ışından geldi. Leono'dan güzel ulti. Çok az can uzaklaşmaya çalışıyordu ama on can düştü.
Oo.
M N S üzerine gelen bir Hextech ultimatum var. Zhonya ile hayatta kalabilecek mi M N S? Evet. Ve Focus'u düşürmeyi başardılar ama.
Bilirsiniz ki terzilik deneyim ve ustalık gerektiren bir meziyettir ve bunun önde gelen isimlerinden biri de tabii ki Crazy.
Ölüm cezası Spars'ı tutuyor. Tüylerle birlikte iyi de hasar geldi. Üst koridorda Rain üzerine bırakılan bitkinlik. Ulti ile birlikte bu skor alacak gibi görünüyor Crazy ve Crazy'den birebir skoru.
O zaman son zamanların en heyecanlı maçında, takımının en karanlık gününde herkesin imdadına yetişen Oncan'ı izleyelim.
Şavikatami düşmek üzere. Fokus hasar vermeye çalışıyor. Bitkinlik geldi onun üzerine.
Fokus düşecek.
Fokus sıçrayı kullandı ama Erdemir arka tarafta Farfetch alacak neredeyse. Farfetch'in üzerine gitti ama istediği hedef o mu? Hayır. Yani Wildcats bu maçı kazanıyor gerçekten.
Wildcats kazanacak. M N S'in yapabileceği bir şey yok. Sıçralar geldi Oncan.
Oncan tutabilir mi acaba? bire dört durumda çok iyi hasar.
Oncan!
Oncan Holy Phoenix'e ikiye bir kaldı. O da düştü.
Oncan!
Ray'in karşısında üç rakip vardı. Cebinde ise bir adet portakal ve varilleri patlatmak için ortalama kırk kibrit çöpü. Ne oynadın be Ray?
Ejder için Japone Ray'i yakaladı burada. Escort çareyi kullandı ama derisini yüzle birlikte tutmayı başardı.
Ray?
Ray çok fazla hasar bırakıyor.
Ray!
Ray, skor Ray ikinciyi de aldı.
Ray!
Escort bir de çare dönse belki onu da zorlayacaktı ama.
Ray!
Haftanın ne yazık ki es geçemediğimiz anlarında şimdi sıra. Ying'in yengi, iyinin kötüsü, soğuğun sıcağı, suyun ateşi. Umarız iyi oyunların tadını çıkarmışsınızdır. Kötü oyunlar sizlerle. Lexus'un Ezreal taklidi yaptığı anlara hep birlikte şahit olalım.
Almaktansa öncesinde biraz daha zorlaması inisiyatif al... Ne?
Peki.
Neos duvara flash atarak rakiplerine gözdağı verdi.
Brolya'nın üzerine bir de sıçra. Brolya'dan harika kronometre. Brolya da müthiş yemledi rakibini. Flack güzel bir ulti atmıştı belki bu arada Neos.
Lexus Bey, ne yapıyorsunuz?
Eşya diziliminde Can Biçen'in verdiği o yüzde yirmi kritik ihtimalinden pek fayda... Ne?
Nexus.
Neramin? Nereye? Hayırdır? Nerelere?
Spars'ın üzerine doğru gidiyor. Spars düşmek üzere.
Çok tankladı yalnız.
Ultiyi de sakladı orada. Şimdi Neremin.
Oo!
O da duvar aşamıyor. Yerine mıhlandıktan sonra.
Olaya fazla agresif giriş yapan Ray siyah ekranla buluştu.
Yani şu anda orta koridor ikinci kulesini kuşatıyor. Bu arada Ray çok önde kaldı. Ray'den agresif oyun hemen. Ceza kesildi. Mojito beşinci skorunu alıyor.
V F Ş L'den gelen haberlerimizin sonuna geldik. O zaman bir yurt dışına çıkalım. Gurbetçilerimiz neler yapıyorlar? Haftaları nasıl geçiyor? Hemen ona göz atalım. Haftayı C L G karşısında aldığı tek galibiyetle kapatan hundred Thieves, Cloud nine ve Immortals'a karşı çıktığı karşılaşmaları kaybetti. Bu mağlubiyetlere rağmen hundred Thieves hala puan tablosunun zirvesinde bulunuyor. En yakın takipçileri T S M de en az onlar kadar maç kaybediyor. Fnatic'in yükselişi şimdilik son buldu. Rogue mağlubiyetiyle başlayan haftada ikinci darbede Blue'dan geldi. L E C'de yedinci haftanın ikinci gününde Fnatic ve S K Gaming karşı karşıya geldi. İki gurbetçi orta koridorumuzun karşılaşmasında gülen taraf Blue olunca Fnatic haftayı galibiyetsiz kapattı. S K Gaming tarafı ise haftanın ilk gününde G iki Esports'a mağlup olmuştu. Fnatic karşısında alınan galibiyet onların son hafta öncesinde mevsim finalleri yarışında kalmalarını sağladı. L E C'deki son mevsimini geçiren Schalke ise kötü bir veda yaşıyor. yedi maçtır kazanamayan ekip puan tablosunun son sırasına zincir attı ve mevsim finalleri şansını kaybetti. Armutlu Mad Lions ise sonunda ritmini buldu. Astralis ve Rogue'u mağlup eden ekip üst üste üçüncü galibiyetini aldı ve son hafta öncesinde liderlik yarışında ben de varım dedi.
Evet, not defterinin yeni bölümünün de sonuna geldik. altıncı ve yedinci haftanın özetleri aşağı yukarı bu şekildeydi. Biliyoruz kiminiz yemek yerken, kiminiz uyumadan önce, kiminiz de otobüsle eve dönerken bizleri izliyor. Sizler Scarlet'ın not defterini hangi şartlarda izliyorsunuz? Yorumlarda paylaşın, bir görelim bakalım, inceleyelim. Önümüzdeki hafta yeni bir not defteri bölümünde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. V F Ş L'nin ve Scarlet'ın Not Defteri'nin yedinci bölümüyle herkese tek... yedinci hafta. V F Ş L'nin yedinci bölümü değil. Twitter masasından analiz masasına ne? Taş çıkartacak. <laughs> Zengin fabrikatörü kızı Regarder'la. <laughs> İşte şimdi en sevdiğiniz bölüme geldik. Bir haftadan sonra, bir haftadan sonra, bir hafta lan? Türkçe. İşte şimdi de... <laughs> Ya oğlum. Bir dakika. Tamam tamam. Bu bölüm öyle bir bölüm. Aynı zamanda bir limon sıkacağı. Bu bölüm öyle bir bölümdür ki depresyondaki kişiler düştükleri boşluktan kurtulur. Herkesin sinirleri yumuşacık hale gelir. Herkes mayışır eder bir şeyler falan filan. Daha da uzatmaya, boş yapmaya gerek yok. En iyisi boş bir iki... Bo- İzleyenler hayattaki bütün sorunlarını unutur, unutur. İzleyen hayattaki bütün sorun... İzleyenler. Tamam. Yalnız hep, hepsi. <laughs> Bir su içeyim ben ya. Bir kendime geleyim çok. Yalnız hepsinin yaptığı boş neydi? Unuttum. Bilirsiniz ki terzilik ustalık ve deneyim gerektiren bir zanaattir. Bu zanaatimde zanaattır, zanaattir, saattir, saattir, zanaattir, zanaattır, tir. Zanaattir. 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 Zanaattir.